Bahçesi var herhalde burada.
Şu lavantaların güzelliğine bak. Güller, lavantalar. Lavantalar açarken bir akşam susadım ben sana. Çiçekler açtı baharımda. Evet, burada akıyor bir nehir. İçinde ördekler yaşıyor ama. Bir beste yaptım. Şu güzel tabiata göre bir beste yaptım. Ötüyor kurbağalar vak vak. Çocuklar oynuyor şak şak. Yolda çiçekler gülüyor. Bahar geldi erkenden. Hamburg, kalbimin ateşisin. Hamburg, sevdiğimsin.